Selamlar arkadaşlar, ben Muhammed Ikbal Filiz. Bugünkü videomuzda sizlere winrar beş nokta altmış sürümünü yüklüyoruz. Kurulumunu sizlere göstermek istiyorum. Video açıklamasına linkini bırakacağım. Başlayalım hemen. Normal hızda indire basıyorum. Güvenlik kodunu geçiyoruz bu aşamada. Kurulumu oldukça basit. Kullanabileceğiniz güzel bir sürüm getirdiler WinRAR'la ilgili. Bekliyoruz şu anda. İndirme işlemi başarıyla tamamlandıktan sonra işlemimiz bu kadar. Çift tıklayıp çalıştırıyoruz. Bu adımları da kontrol ettikten sonra hemen aşağıda bulunan yükle seçeneğine tıklıyoruz. Tamam dedikten sonra bütün işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar başarıyla yüklenmiştir. WinRAR'ın üstüne tıklayarak görebilirsiniz. Ben linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Eğer sorularınız olursa sorabilirsiniz. Kurulum işlemi görmüş olduğunuz gibi yani bu kadar çok kolay şekilde kurabiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Kendinize iyi bakın.